Şu anda YouTube'dan tanıdığım İnce Gör kanalının sahibi ile görüşüyorum. Görüntülü görüşüyoruz. Hocamın sesini alamadım. Bir sorun oldu. Küçük resmi bakın. Hocamla görüntülü konuştuğum doğrudur. Kendisi beyaz eşya mucidi. Çamaşır makinesi, kombi, buzdolabı, bulaşık makinesi vesaire. Bize karşılıksız bilgi aktarıyor. Hizmet veriyor. Soru sorun, sorunlarınıza çözüme kavuşturun. İncegör kanalına abone olun. YouTube'a gir, İncegör yaz, tıkla, siz de abone olun. Ayrıca zil üzerine tıklayın. İncegör Bilgi Bank'tan bilgi alın, haberdar olun. Hocam her cumartesi akşamı YouTube'dan canlı yayın yapıyor. Siz de izleyin. İncegör hocam beni aradı, çok mutlu oldum. Bu ince ruhlu insanı tebrik ediyorum. Onunla tanışmaktan mutluluk duyuyorum. Hocam Milas'a davet ettim. O da bana Antep'e davet etti. Antep kebabı yedirecek. Bana borcu var. Bunu da herkesin huzurunda söylüyorum. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Sizin de bu kanala abone olmanızı istiyorum. Şöyle bir olay var. Hocamın Türkiye'den, Arabistan'dan, Rusya'dan, Türk Cumhuriyetlerinden, ABD'den ben görüyorum. Hayranları var. Hocamı soru soruyor. Bulaşık makinemde sorun oldu. Bulaşıkları buğulu çıkardı. Süt bulaşık gibi bir şey oluştu. Hocam tuz kutunu kontrol et dedi. Tuz kutusunu açtım. Tuz koydum. Yıkamaya devam ettik. Bulaşıklarımız pırım pırım oldu. Yani şunu demek istiyorum. Her kanalda kanalın sonunda para var. İncegör hocam parasız bize akıl veriyor. Bize bilgi sunuyor. Bu güzel kanalı destekleyin, abone olun. Çünkü hocam çok değerli bilgilere sahip. Ayrıca çok mutlu olduğumu tekrar ifade ediyorum. Beni aradı, çok mutlu oldum. Mutlaka yüz yüze görüşeceğiz.
Ali İksan abi çok teşekkür ederim bu desteğin için.
Sizin huzurunuzda Sayın Hocama çok teşekkür ediyorum.
Bizi çok mutlu ettin. Çok sağ ol abi.
Saygılar sunuyorum. Hürmetler ediyorum. Görüşmek üzere.